Muallim anlattı. Enne Yahya ibn Ebi Kesir'in haddesehu. Yahya bin Ebi Kesir kendisine anlatmış. An Ebi Seleme ibn Abdurrahman, o da Ebu Seleme bin Abdurrahman'dan. An Ata ibn Yesar'in, o da Ata bin Yesar'dan. An Zeyd ibn Halid'in el-Cuhaniyi, o da Zeyd bin Halid el-Cüheni'den. Ennehu se'ele, kendisi sormuş. Kime sormuş? Se'ele Uthman ibn Affan'a. Osman bin Affan'a sormuş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra üçüncü halife, Hazreti Peygamber'in damadı, iki kızıyla evlenmiş bulunan Zunnurayn, büyük sahabi. Ona sormuş. Anir raculi, demiş ki bir adam İzâ cema'a, cima etse, yani cinsel ilişkide bulunsa, velem yunzil, ama boşalmasa ne olur diye sormuş. Ne gerekir ona? Yani yıkanması gerekir mi, gerekmez mi? Olay ilişkiye girmek mi yıkanmayı gerekli kılıyor? Yoksa ilişkinin neticesini, sonucunu yaşayıp boşalmak mı? Hangisinden ötürü yıkanmak gerekiyor diye Hazreti Osman'a sormuş. Fekale, Hazreti Osman demiş ki, leyse aleyhi şey'un. Ona bir şey gerekmez. Yani gusül alması gerekmez. Thumma kâle Uthmanu, sonra Hazreti Osman demiş ki, Semi'tuhu min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle işittim. Dolayısıyla verdiği cevabı yani kendiliğinden veriyor, tahminen veriyor, takdiren veriyor, içtihaden veriyor vesaire değil. Kaldı ki olmaz ya böyle bir meselede onun kendince bir bilgi vermesi. Ama açıklıkla yani sarahaten ifade etmiş ki ben bunu böyle Allah'ın Resulü'nden duydum. Zeyd bin Halid el-Cüheni diyor ki, Kâle feseeltu ba'de zâlike, ben daha sonra gidip aynı soruyu Ali ibn Ebi Talib'in, Ali bin Ebi Talib'e sordum.
وَالزُّبَيْرَ بْنَ الْعَوَّامِ. Varıp Zübeyir bin Avvam'a sordum. Hazreti Ali de bir diğer halife. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh sahabilerden, büyük sahabilerden, önemli bir sahabi. Ve Talha ibn Ubeydillah. Gidip Talha bin Ubeydullah'a da sordum. Ve Ubey ibn Ka'b ve Übey bin Ka'b'e de sordum. فَقَالُوا مِثْلَ ذَٰلِكَ. Hepsi aynı şeyi söylediler. Hazreti Osman'ın söylediğini söylediler. Dediler ki eğer, bağışlayın ifademi, boşalma gerçekleşmiyorsa, sonuçlanmıyorsa, o kişi Arapça tabiriyle indirmiyorsa, getirmiyorsa suyunu, o zaman o kişiye gusül gerekmez. Velev ki tam bir ilişki, duhul yaşamış bile olsa. Kâle Ebu Selemete. Ebu Seleme dedi ki, وَحَدَّثَنِي عُرْوَةُ بْنُ الزُّبَيْرِ. Bana Urve bin Ez-Zübeyir de anlattı. Ennehu se'ele Eba Eyyub el-Ansariye. O bu konuyu Ebu Eyyub el-Ansari'ye de sormuş. Malum sahabi, meşhur sahabi, komşumuz. Allah'ın elçisinin Medine'ye vardığında konak sahibi Ebu Eyyub el-Ansari. O da Resulullah'ın yakınında büyük sahabi. فَقَالَ مِثْلَ ذَٰلِكَ عَنِ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den aktararak aynı cevabı vermiş. Bir şey gerekmez diye. Bu okuduğumuz rivayet nerede var? İmam Müslim'in sahihinde var. Numarası 347. Evet, biz de bize ayrılan vakti bugün tamamlamış olduk. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la tâqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.